Free as a bird in the sky, that is what you are. Breathe and you know you're alive. Feel the beat of your heart. Well, life is a crazy way of turning everything upside down. So move with the time that you have, the world will keep spinning round. Don't wait for tomorrow. Live for today.
Merhabalar. Bu hafta sizler için Uludağ'a geldik.
Uludağ mı? Ne Uludağ ya? Burası Yedikuyular değil mi? Maraş burası.
Erciyes hocam.
Erciyes mi?
Erciyes mi?
Kartalkaya.
Kartalkaya. Şaka.
Uludağ. Yok.
<laughs>
Alplerdeyiz.
Bura her yer.
Yani.
Burası her yer.
Bölgenin Uludağ diyebiliriz yani.
Aynen arkadaşlar, burası Yedikuyular Kayak Merkezi. Maraş'tayız şu anda. Maraş merkezden yaklaşık yarım saatte çıkabilirsiniz. Yolda gayet güzel. iki bin üç yüz metre, elli, elli santimden fazla kar var. Lütfen gelin ve izleyin.
Yerlikuyu'dayız. Arkadaş.
Yerli kuyu değil, Yedikuyu.
Yedi. <laughs> Yedi.
Yedi kuyular.
Tamam, orada güzel oluyor öyle şeyler.
Israrla Yerlikuyu diyorum ya.
<laughs> Güzel oluyor bence.
Allah.
Yedi kuyudu.
Maraş'tayız.
Fiksiyoruz.
Yedikuyular'dayız. Arkadaşlarımızla beraber bir gün geçireceğiz. Umarım keyif alırsınız. Ali kızak almak için sıraya girdi. He? Önce bir bilet alacaklar orada. Ondan sonra da kızağı alıp şöyle daha sakin bir yere geçmeye çalışacağız. Size burayı farklı açılardan göstermeye çalışacağız. Bu kuyruktan sonra neyi ne kadar alacağınızı göstereceğim. Onlar kızakları alırken birkaç şey söyleyeyim size. Buraya binek araç için e, giriş ücreti beş lira ödedik. Sabah sanırım on gibi Hatay'dan çıktık biz. Antakya'dan çıktık. Şu an saat on ikiye geliyor. iki saatte, iki buçuk saatte rahat rahat gelebileceğiniz bir yer. İnşallah şu pandemi biter de çok daha rahat bir şekilde gelirsiniz buralara. Adın neydi?
Hasan.
Vatan. Bak mahvettin ya. Olur mu ya?
Abi sağa sola atarsın, linç yerim ya.
<laughs> Yok canım, deli misin? Sen adın neydi?
Yasemin.
Yasemin, memnun oldum. Fırat ben de.
Alacağım böyle kızağını. Yukarıya doğru çıkıp kayacakmışım. Biz bunu mu deneriz bilmiyorum. Ha, şu yoldan gideceğiz.
İyi bari hocam. Ben gidiyorum.
Hadi Reşit güle güle. Yolun açık olsun. Birini gönderdik.
Bye bye.
İkincisi. Onları gönderdim. Ben tek kaldım. Kızakçığımla yalnız. Gelsinler de bir de ben kayayım hadi. Ben de sizi gezdireyim. Şansımız hava çok güzel bugün. Çok zor değilmiş ya. Ayaklarınızı da kullanabilirsiniz. Arkadaşlarımın günahını almışım ya. Onlar aşağıda beni bekliyormuş, ben yukarıda onları bekliyorum. Ben size kardan adam yapalım mı? Kardan adam. Yaparız abi, ne olmuş yani kardan adam beş dakikamızı almaz. Al sana kardan adam. Ama hiç olmamış ya. Bir tek havuç koymuşsun oraya. Burası kayak yolu mu? Biz yanlış geldik değil mi herhalde? Yoksa?
Yani biz kayak yolu gibi kayıyoruz.
Ha. Ne bileyim yani.
Diğerleri daha kötü. Yani oradan zorlanıyor.
Biz bununla başladık ama. O kadar büyük konuştuk.
Abi şurası. Bak şu tam iki dağın arasında böyle herkesin baktığı o düzlük yer var ya. Muhtemelen yuvarlanırım ben sonunda. <laughs> Beni tutun aşağıdan.
Şurası mı?
Aynen şurası.
Şurası mı?
Aynen tam olarak orası.
Hadi bakalım.
Adımı nereye yazacağı
Nişanlıyım.
Aynen nişanlıyım yazacağım.
konusunda
Altına da Tuğba.
Ya yazarsan sana helal olsun diyeceğiz ya.
Tamam hocam.
yazacak mıyım?
Hocaya nasılsınız diyeceğim. Hocam nasılsınız?
Nişanlıyım.
<laughs>
Nasılsınız?
Ben gideceğim yazacağım dedi. Tuğba hocam da tabii çok çaba sarf ediyor burada. Baksanıza. Otura otura bir hal oldu. Erkek arkadaşı dağ tavşanı gibi yukarılara çıksın, hocama bak.
Nişanlım.
<laughs> Nişanlı.
Pardon lütfen.
Reşit yok şu anda burada.
Bu yaşta nişanlı buldum, onu da adımı dağlara yazdıracağım diye kaybettik.
Allah tamamını erdirsin. Bak şimdi. Reşit yok. Reşit'in ayak izleri var ama Reşit yok.
Yedikuyular'da turumuzu tamamladık. Ee, güzel bir gün geçirdik arkadaşlarımızla beraber. Sonradan birkaç arkadaş daha dahil oldu. Yavaş yavaş Hatay'a doğru yola koyulacağız. İyiydi, güzeldi fakat çok kalabalıktı. Değil mi?
Güzel bir yer Çukurova için, muazzam bir yer. Çok kısa zamanda gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Güle güle.
Hava da şansımıza güzeldi.
Havada yedi derece.
Sizler de değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki rotamızda görüşmek üzere.
Bye.